Selamünaleyküm abiler. Sesimizin ulaştığı her yere. on bir Kasım Cumartesi saat on beş kırk sekiz sularından gidiyoruz. Memlekete doğru devam. Feribotla geçecektim ama kapalı. Feribot çalışmıyor. Köprüden gideceğiz. Köprü altı yüz doksan lira, feribot üç, bilmiyorum unuttum da yarı yarıya fark ediyor ama. Fena bir rüzgar var Çanakkale'de. Bayağı bir şiddetli fırtına var. Niye çekmediysem orayı göstermedim. Ben de zaten oldum olası bu köprüyü çok seviyorum. Ben, keyfim, kahyası olmak üzere üç kişi gidiyoruz. Şimdi bizim bir arkadaşımız var. O geçti köprüyü de benden önce geçti. O daha önden yükledi. Yolcu otobüsünün gidemediğini, otobüsün soluna girip rüzgarını kestiğini, o şekilde ilerlediğini söylüyor ama yani yalan da değil bence. Zaten yalan söylemez o da. O arkadaş yalan söylemez. Onun öyle bir güzel tarafı var. Bakın tabelaları devirmiş. Görün, göstereyim. Şimdi trafikte bize efelik yapan arkadaşlar. Neredesiniz? Zart zurt yapanlar nerelerde? Ben burada biraz temkinli, biraz yavaş geçeceğim. Yüküm de yirmi yedi ton civarı ama cama fena kum taneleri değiyor. Şöyle göstereyim göründüğü kadar. Göründüğü kadar göstermeye gayret edeceğim. Yok, abartıldığı kadar yok. Öyle abartıldığı kadar pek bir şey yok yani, bilmem. Sallıyor tamam. Ama bilmiyorum yani.
E abiler hep ben anlattım. Biraz da siz anlatın. Sormazsınız bu aralar hiçbir şey. Ne oldu, küstük mü? Önceden soran oluyordu, fikir alan oluyordu. Demek ki herkes yerini yurdunu buluyor. Bir şeyler yapabiliyor. Ne mutlu. Ama çok güzel rüzgar var. Köprünün ortalarında daha çok hissediliyor. Yani benim dengemi bozuyor. Öndeki rüzgarlığı her an sökebilir. Şu var ya siyah şerit. Her an onu alabilir aşağı. Yani benim için sorun yok. Ben suya da düşsem batmayacağım için bir yol bulurum. Tipim kayık o yüzden. Yalnız abiler hakikaten sağlam rüzgar var. Köprüde bile doğru dürüst araç yok. Gerçi burada biraz pahalı da. Yapacak bir şey yok. Ben istediğim gibi gidebiliyorum. Sıkıntı yok. Firmamız o yönden yana sağ olsun. Hesap sormaz bize. Durumlar böyle. Köprüyü bir geçelim bakalım. Sonrasına bakacağız. Bir buçuk saat veya iki saat süreceğiz. Tekirdağ'a gireceğiz. Hayırlısıyla saat olacak altı. dokuz on gibi evdeyiz hayırlısıyla. Yükümüzü indiririz. Pazartesinin içine alırım. Giderim eve. Oo, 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 oo. Come on baby. Çok güzel fırtına rüzgar var. Bizim bu Silobaz Dorse bayağı bir işe yarıyor. on üç altmış olsa epey bir zorlar diye tahmin ediyorum. Benim arabamın boşu dahi on dört yedi yüz elli geliyor. Onlara göre ağır.
Hemen hemen on dört yedi yüz, on dört altı yüz o arada geliyor. Şu köprüyü hayırlısıyla bir atlatalım. Sonrasında rahat gideriz diye tahmin ediyorum. Beraber bakalım köprü kaç para kesecek. Beraber bakalım. Gemiye binseydik o daha güzel oluyor. Dinlene dinlene gidiyordum onda da. Buradan bir şey yazmadı. Buradan bir şey yazmadı. Allah abiler, burada rüzgar biraz kesildi sanki. Ama kulaklarıma kadar toz doldu yani. Arabanın içinde kulaklarım toz doldu. Nereden geldi onu da anlamadım. Demek ki arabanın sağ solu açık. Müthiş toz var dışarıda yani. Göze görünmüyor tamam belki ama var abi var. Durumlar böyle abiler. Gelibolu servis alanı, Gelibolu Tekirdağ falan filan. Bir hafta on gün sonra görüşürüz. Hadi bakalım, herkese ciao bella.